Bu vatan öyle böyle değil, kolay kazanılmadı. Mavi gözlü bir adam vardı, tüm dünyayı yerinden oynattı. Bu vatan öyle böyle değil, kolay kazanılmadı. Mavi gözlü bir adam vardı, tüm dünyayı yerinden oynattı. Yenilik getirdi ve kazandı halkın sevgisini. bin dokuz yüz yirmi üçte kurdu Cumhuriyeti. Cumhuriyetim ilelebet ilerleyeceğim. Cumhuriyetim ilelebet ilerleyeceğim. Cumhuriyetim ilelebet ilerleyeceğim. Cumhuriyetim ilelebet ilerleyeceğim.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün ülkemizin her köşesinde Cumhuriyetimizin yıl dönümünü millet olarak coşkuyla kutlamanın gurur ve sevincini yaşıyoruz. Bu bayram şüphesiz Türk milleti için en özel ve değerli bayramdır. Çünkü Gazi Mustafa Kemal bu yönetim şeklinin Türk ulusumun kişilik ve karakterine en uygun yönetim şekli olacağını düşünerek yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını sağlamış, ülke yönetiminde halkın söz sahibi olmasını gerçekleştirmiştir. Bu tarihten yaklaşık üç yıl sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte yönetim şeklimiz Cumhuriyet olarak değiştirilmiştir. Cumhuriyet, demokrasiyi geliştiren en iyi sistemdir. Kişinin hak ve özgürlükleri ancak bu sistem içinde güven, güvende olabilir. Türk milleti Cumhuriyete bağlanıp onu yüceltip geliştirebilirse demokrasinin nimetlerinden yararlanır ve çağdaş toplumlar içindeki yerini alır. Bu nedenle Cumhuriyeti yüceltip sürdürmek her Türk'ün milli görevidir. Bu güzel devleti bizlere armağan eden atalarımızın bizlerden tek isteği Cumhuriyetimizi her zaman koruyup geliştirmemizdir. Bunu yapabilmek için de çok çalışıp Türkiye Cumhuriyeti'nin adını başarılarla yad ettirmek olacaktır. Bu önemli görevde gelecekte bu ülkenin yönetiminde söz sahibi olacak, bu ülkenin gerçek sahibi olan gençlere, yani bizlere düşmektedir.
Bugün durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin, yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurt için savaşmak bir şanlı düğün, yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gül, yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Kanın toprağa katanımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Cumhuriyet kaç kere ilan edildi bilir misiniz?
Her kız çocuğu ilkokula başladığında.
Cumhuriyet bir kere daha ilan edildi.
Her kadın sandık başına gittiğinde.
Her genç fikrini özgürce ifade ettiğinde.
Her fabrikada ürettiklerimiz halktan çıktığında.
Her hastalanan kendine bakacak bir doktor bulduğunda. Her turist memleketimize hayran kaldığında.
Her milli sporcumuz marşımızı çaldırdığında.
Her bilim insanımızın başarısı bize en büyük mirasın ilim ve akıl olduğunu hatırlattığında.
Cumhuriyet bir kere daha. Bir kere daha.
Bir kere daha ilan edildi.
Biz bu milyonlarca kere ilan edilen Cumhuriyete
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.